İyi günler. 14 Eylül 2022 günlerden çarşamba saat 15.23, 5-6 dakika içinde Amerika'daki üretici fiyatı endeksi gelecek. Yani bizde 80 biliyorsunuz gölgede tüketici enflasyonu %143,5, %145 deyin kabaca. Üretici enflasyonu muazzam bir fark var tabii, olası değil. Oradaki üretici fiyat endeksi gelecek. Bunun rakamlarına göre yine 2 saat içinde başlayacak. Amerika'da biliyorsunuz sabahleyin yayınlanıyor bu veriler. Daha burada akşam üzeri. Piyasaların açılması gerekiyor 5.30'da. Gece saat 11'e kadar etkileri. Bugün gelen veri dünkü veriyi perçinlerse, aynı yönde, yani kötü gelirse enflasyon yüksek gelirse diye beklentilerden yüksek gelirse dünü perçinlemiş olup dünkü düşüşün devamını getirebilir. Zaten yarın Perşembe, Cuma'da 3 Cadılar Günü biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben size yayına geçiyorum. 5 dakika var. Sabahleyin İngiltere rakamları gelecek demiştim. İngiltere enflasyonu umulandan milimetrik daha düşük geldi. Size öyle söyleyeyim. Mesela üretici fiyat endeksi 17.4 bekleniyordu. Geçen ay 17.1'de. 16.1 geldi. Yani %1 düşüş olmuş üretici enflasyonda İngiltere'de. Tabii çok faiz artışlarıyla falan yavaşlatıyor. İngiltere 2-3 kere falan faiz artışı yaptı. Ona rağmen ancak %1 düşebilmiş. Onun dışında işte yıllık giriş rakamı üretici fiyat girişi %22.4 bekleniyormuş. 20,5 gelmiş. Yani beklentiden iyi rakamlar ama dediğim gibi İngiltere piyasalara hakim bir ülke değil. Amerikan doları cinsinden bütün fiyatlar saptanıyor dünyada. Yün hariç, yün Avustralya doları cinsinden. Bütün varlıkların değerlerini etkileyen o. Şimdi az bir süre kaldığı için diğer konulara geçeyim istemiyorum. 4 dakika var. Bu süreçte beklentileri söyleyeyim burada. Ne bekleniyor? Yani üretici enflasyonunda. Beklenen, yani bu beklenen derken ekonomistlere soruyorlar sence ne olur falan. 0.5'ten 0.1'e Ağustos'un düşeceği, aylık olarak düşeceği. Bunun dışında şöyle söyleyeyim size, çekirdek üretici fiyatı da 0.2'den 0.3'e çıkacağı, yıllık bazda 7.6'dan 7.1'e düşmesi bekleniyor. Yıllık üretici enflasyonunun. Bu çekirdek söylediğim 7.1'e düşmesi beklenen. Normal üretici fiyat endeksinin 9.8'den 8.8'e, yani %1 düşmesi tahmin ediliyor diyelim.
Ekonomistler tarafından. Şimdi bu 8.8'in veyahut da altına düşmediği takdirde olumsuz algılanacak piyasalardan. FED mutlaka artık 0.75 1, zaten dünkü rakam onda, bu artık onun teyidi oluyor. Üretim fiyatlarında da bir düşme olmazsa, burada büyük bir gerileme olursa nihayet artık üreticilerde fiyatlar geriliyor. Yakında tüketicilerde de gerileme ihtimali var diye olumlu algılanır o açıdan. Bunun dışında sabahki konular var. Onlara şu anda girmek istemiyorum. Bu konut projesiyle ilgili çok güzel gündem değiştirmece. Arkadaşlar bir iki kişi seyrettim kanallarda, ciddi ciddi böyle önünde titri olan kişiler. Diyor ki tabii ki evler ucuz olacak diyor. Arsalar bedava çünkü diyor. Peki arsalar konut yaptıracaklara bedavaysa neden ayrıca arsaları satıyorlar da ücretsiz vermiyorlar? Madem ki arsalar ücretsiz, ücretsiz versinler, al sen üstüne kendin evi yap kardeşim desinler, değil mi? Kurayla kime çıkarsa ücretsiz. Madem öbür evi yaptıranlara arsalar ücretsiz veriliyor. Yani Andersen'den üretici fiyat endeksi. Şimdi arkadaşlar bir dakika kaldı. Bu konuya değinmeden geçemeyeceğim. Gün içinde çünkü çok tartışılıyor. Kesin bu nerede şartları kardeşim, ben bir tane bana elinize geçen olursa buradan konuta yazılırsam ileride taksitlerim nasıl artacak? Hangi endekse göre artacak? Ödeyemezsem, işsiz kalırsam buradan nasıl ayrılacağım? Ödemelerim nasıl sonlanacak? Bunu anlatan biri ilk eline bir kontrat alabilen olursa, bara gönderirse üzerinden konuşalım. Ortada evler yok, sözleşme yok. Sadece işte bir ticari bazı rakamlar var. Hiçbir şey ifade etmiyor. Yani hiçbir şey ifade neden etmiyor? Gelecek zamları göremiyorum ki aylık ödemeler ne kadar artacak. Yani ben sana diyorum ki gel sana 5.000 lira maaş vereyim. Sonraki aylar nasıl zam alacağım? O yok ortada. Peki işten çıkarsam tazminat var mı? O da yok ortada. İşte sen gel başla ya, yazıl önce bir, sonra bakarız onlara. Andersen işler arkadaşlar. Ciddiyet yok. Ciddi bir işte önce kontrat hazırlanır. Ev bile böyle kiralanmıyor. Adama bir kontrat sunuyorsun. Altına liste yapıyorsun. Tamam, bırak ev almayı. Ev kiralanmaz kontratsız. Ortada kontrat yok. Diyorsun ki sen kiracı adaylarına ya yatır parayı, konuşuruz kirayı. Makul bir kira alırız işte falan. Andersen işler arkadaşlar. Devlet ciddiyesinin C'si yok kenarında, tamam mı? Bunu size net söyleyeyim. O yüzden yoksa bana ben Ön yargılı değilim. Gelsin rakamlar, gelsin sözleşmeler. Ha diyeyim ki bunun burası güzel, burası iyi düşünülmüş, iyi planlanmış. Hiçbir şey yok ortada, tamam mı? Hiçbir şey yok. Benim açımdan hiçbir şey yok. Çünkü kontrat yok, sözleşme yok. Gel sıraya gir. <laughs> Yani Andersen'den rüyalar. Evet arkadaşlar, bu arada rakamlarımız geldi. Enflasyon, üretici fiyat enflasyonu artış 0,3 yerine 0,4 daha yüksek geldi. Çekirdek üretici fiyat endeksi 7,1 bekleniyordu. 7,6 idi geçen ay. 7,3 geldi. Üretici fiyat endeksi yıllık 8,8 bekleniyordu. 8,7 geldi. Şöyle diyeceksiniz, niye farklı? Biri arttı, biri düştü. Bu çekirdek olanın içinde, artanın içinde benzin, enerji, gıda gibi lüzumsuz şeyler var. Öbür çekirdek olmayan neden düştü 0,1? Petrol fiyatlarını Amerika'nın rezervlerini tükettiler. Savaş rezervlerini tükettiler. Öyle fiyat düşürerek ancak işte Biden abi, çok Biden abi ya. Biden abi, Biden bize. Hı. O şekilde düşürdükleri için bu taraftaki ana üretici fiyat endeksinde 0,1 bir düşüş gözüküyor. Ama çekirdek dediğimiz içinde petrolün falan olmadığı oynak diye onlar yok. Çekirdekte artış var, düşme yok, artış var beklentilere göre. Dolayısıyla bana göre dünküne paralel bir sonuç çıktı. Borsaların da açıldığı zaman akşamleyin çok sevimli bakmayacaklarını düşünüyorum. Çünkü onlar Fed'e göre, yani Amerikan ekonomisine göre, yani bak ne güzel hafif de olsa bir düzelme var diye oylamıyorlar. Her fırsatta abi bunları bir korkutalım, çakalım ellerindekileri satalım, kapalım diye yapıyorlar. Sakın hırsa kapılıp çok almayın arkadaşlar düşüyor diye. Dibin dibi var. Onun için kademeli alın. Düştükçe gayet güzel fırsat tabii. Yani 18 lira 25 kuruştan dolar, tamam mı? Dünyada %1 düşerken, yarım düşerken bize 0,1 düşüyor. Belli ki kasten düşük tutuluyor. Dolar ucuz. Biz TL ile maaş kazanıyoruz. Dolar hazır ucuzlatılmış. Bir de oradaki hisseler ucuzlatılmış. Altın, gümüş de ucuzlatılmış. Daha ne isteyeyim ya? Belamı mı isteyeyim? Alırım, dibini kazırım. Ama acele etmeden dibini kazırım. Sıyıra sıyıra, sıyıra sıyıra. Tamam mı? Öyle hurra güm o yok. O şey. O zaman şey ki yani ne kontratı görmeden gidip sıraya yazılmaktan aynı şey olur. Tamam mı? Öyle yok. Azar azar. Kademeli, emin ola ola. Şimdi gelelim piyasada bu durumda verilerde nasıl bir değişiklik oldu mu? Hemen onu değerlendireyim size arkadaşlar. Endekslerde Türkiye borsaları şu anda 2,33 aşağıda. Banka endeksleri çok daha yüklü aşağıda. Yani %10 kapanış zararı olan bankacılık var. Biliyorsunuz onlarla yükseldi. Onlarla kuvvetli düşüyor. Amerika'da tabii daha Dow Jones falan açılmadı. Vadeli piyasalar var. Nikkei falan, Japonya piyasası 2.78 eksi de kapadı dün. Şimdi emtia fiyatlarına geleyim. Altın 1712 dolarda, biliyorsunuz sabahleyin 1699 dolara kadar düşmüştü. Yine düşebilir. Yani buradaki ben altını taraftar olduğum için değil de arkadaşlar, bakın 0.33 düşmüş, tamam mı? 0.33 sabaha göre. Düne göre de öyle. Yani %1 düşünce altın çakıldı. Haber öyle veriliyor. Abi %6 Amerikan borsaları çakıldı. Türk %5, Türk borsaları 6. Tamam, bunlara çakıldı da %6, %1 düşüşün çakılmış mı olur lan? Ha şimdi petrol fiyatları 92 lira, 92 dolar 91 sent, 0.28. Yani düşüş. Buna ben çakıldı falan diyemem. Akşama bakın platin fiyatları da artmış. 10 dolar artmış. 893-94 dolar. Yani füze mi yaptı diyeceğiz %1 artınca. %1 düşünce çakılıyor. %1 artınca da füze yapıyor. Dolar kuru bildiğiniz gibi 18.25.8, hiç oynamıyor Türkiye'de. Amerikan dolar endeksi 109.26 şu anda. Yükselme eğilimi var. Bence 110'u vurur bugün. Bu gece vurur 110'u. Ben size söyleyeyim. Çünkü düşmeyeceğini teyit etti. Öyle daha ümit yok diyor. Üreticiler de düşecek de sonra üreticilerden de tüketicilere yansımayacak da cek cak cek cak, anladınız mı? Ha, yani bu iş ben size söyleyeyim, yıl sonuna zaten ne kaldı? Eylül'ün yarısı gitti. Ekim, Kasım, Aralık. Benim daha önce de iddia ettiğimiz gibi bizim Avusturya sınıfı ekonomistleri Mr. Hanke, Profesör Hanke ile biz 6 ila 9 arasında enflasyon olacağını sene sonunda söylemiştik. Sene sonu bitişi içinde en iyi koşullarda 4,5 bekliyorduk. 4,5'a da bu gidişte falan gideceği zor iş. Yani en iyi koşullarda 4,5-5'e düşürmek. Öyle 2 Miki falan o Mickey Andersen, anladınız mı? Ha, onun kanalı var ayrı. Oradan izlenecek Mickey. Onun için Mickey farklı anlaşılıyor. Eskiden bu video dükkanlarına gidip de yani Mickey şeyleri var mı falan deyince o böyle, anladınız mı? Açık saçık videolar için kullanılan bir tabirdi. Bu bildiğiniz Mickey yani Mickey fare, tamam mı? Ha, öyle. Şimdi arkadaşlar biraz zaman içinde kolluyorum. Çünkü daha erken piyasalar açılmadı. Ancak Londra falan biraz müdahil oluyor. Az bir çapta.
Euro dolar kuru 0.9999, yani 1'e 1'e yakın ama daha aşağıda euro. Euro'nun değer kazanması için Madame Lagarde'ın ne demesi gerekiyor? Bizde var faizleri arttırmak demesi gerekiyor. Onlar onu diyecek, bunlar bunu diyecek, böyle hafta sonuna öyle hikayelerle gireceğiz Andersen'den. Altının gramı alış fiyatı fiziki olmayanın 1000 lira, 4 taneli 1000 lira 15'te devam ediyor. Dolar kuru 18.25 olmasına rağmen 18.26. Ha, piyasa altınını da size söyleyeyim. Buna nereden giriyorum? İSKO yazarsanız arkadaşlar İzmir Kuyumcular Odası fiyat tarifesi çıkıyor karşınıza. Onun en altında beyaz olarak şu an has altın 1016 lira 19 kuruştan satılıyor. 24 ayar yani 1013,5 liradan alınıyor. Tamam mı? Öyle 1000 lira 1000 lira yok piyasada. Üzerine 12 lira 13 lira koyun. Almak isterseniz 15 lira koyun. Altın 1704 dolar onsu şu anda. Dolar piyasada 18 lira 41 42 kuruş. Anladınız mı? 18 lira 26 kuruş yok. O öyle bir tarife yok piyasada. 18 41 80 görebilirsiniz. İSKO yazın. Ne diyelim? İzmir'in iyisi, Zanzibar'ın Z'si, Kayseri'nin K'sı, Ordu'nun O'su. Tamam mı? İSKO. Ha, deyince zaten çıkıyor İzmir Kuyumcular Odası'nın tarifesi. Avro'da 18 lira 42.80, yani 18 lira 43 kuruş. 22 ayar altında 955 lira bilezik. Bilezik 955 lira satış fiyatı. Yani siz kuyumcudan alırsan 955 liradan bileziğin gram satış fiyatı. Yani gerçek fiyatları piyasadaki hakikisini söyle bize. Bin min geç onu. Söyledim işte yani 15 lira üstü şeyde kuyumcu fiyatları, tamam mı? Hakikisi can, yani dokunulable olanı, dokunulable. Tamam mı? Onlar öyle. Evet, bu videoyu 14 dakikada kesiyorum. Diğer konuları yarın sabahleyin akşamki gelecek tepkileri. Alım yapıyor musunuz? Yapıyorum. Kademeli. Bugün 16-17 fonda alım yaptım. Küçük küçük, büyük rakamlarla değil, öyle söyleyeyim size. Aman bu fırsat dibini sıyırayım değil. Sıyırmak azar azar, tamam mı? Böyle hani böyle banarak değil. Ha. Sıyıra sıyıra, sıyıra sıyıra. Ha, yarın daha düşebilir. Düşmeyip ya çıkarsa çıksın, öbürsü gün yine düşer. 3 cadı günü var, 5 cadı günü var, 8 fet günü var. Var da var. Daha böyle biz gideriz şeye kadar, Ekim Kasım'a kadar. Ama seçimlere böyle zor gideriz arkadaşlar. Yani oraya pek süre kalmadı, size öyle söyleyeyim. Orada zaten ben beklentilerimi yüksek tutuyorum içeriden. Amerika'nın da zaten 8 haftası kaldı seçimlere. O da 8 hafta sonra salı verecek, oy verecek, oy verecek. Biden abi ay bayıldım diyecek.
koyu verecek, tamam mı? 8 hafta kaldı. Yani bizde de işte biraz daha uzun, azıcık daha uzun ucundan. Evet, herkese bol neşeli, eğlenceli. Ondan sonra arkadaşlar sözleşme olmadan hiçbir şeye üye müye olmayın. Lan neye imza attığını bilmiyorsun. Ondan sonra beni sıraya yazın. Al parasını da değilim 500 lira yani. Helali hoş olsun, bağışınız olsun, ayrı konu. Umut satmak yanlış. Yani ben ne diyorum size, kira kontratı bile yazılı ya. Sözlü kontrat yok. Hadi bana biriniz gönderin bana şu TOKİ'nin kontratını. Bana bu evleri şu koşullarda verecek. Taksitlerim şöyle artacak. Ya herkes fiyata bile konuşuyor. Aylık ödemeyi konuşuyor. 3+1, 2, hangi 3+1 abi? Zemin kat oradan başlıyor. Hadi onu da anladık. Oradan başlıyor. Kaçta bitiyor? Meçhul. Başlayanlar doldu abicim ya. Bitenler var size. Onlar aylık 7.000 lira falan. Tamam. Şimdi bakın bir arkadaş da asgari ücret garantiyi çökmüş. Diyor ki 2 asgari ücret olsun diye 8.000, 8.000, 16.000. Yıl başında demek ki asgari ücret 8.000 lira olacak diye işi çözdüm ben diyor. Neden? Çünkü ne diyor? Ücretin şu kadarını geçemez aylık ödemeler diye madde koymuşlar. Oradan asgari ücreti de ele vermişler, tamam mı? Çok acemisiniz ya. Çok acemisiniz. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.